Herkese merhaba. Hem kriptoda hem de finansal piyasalarda farkındayım. Gündem oldukça yoğun ama ben bu gündemi biraz değiştirmek istiyorum. Web üç oyunlarında ve genel olarak oyunlarda öne çıkan konular neler? Dünyada neler konuşuluyor? Hızlıca sizlere aktarmak için iki tane haber derledim. Baktığımızda henüz oyun sektörünün blokzincir dönüşümünün oldukça başında olsak da Paribu Ventures olarak biz konuyla yakından ilgileniyoruz ve blokzincir tabanlı oyun sektörünün geleceğine yatırımlar yapıyoruz. Bu noktada şunu da eklemem lazım. Paribu Ventures'ın yirmi portföy şirketinin neredeyse yarısını oyun odaklı şirketler oluşturuyor. Şimdi gelin daha fazla vakit kaybetmeden gündem maddelerine geçelim. Epic Games popüler oyunu Fortnite'da oyuncularını istenmeyen satın alımlara yönlendiren yanıltıcı tasarım uygulamaları nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'nde Federal Ticaret Komisyonu yani F T C ile bir anlaşma yaptı ve iki yüz kırk beş milyon dolar ödemeyi kabul etti. Cezanın yetmiş iki milyon dolarlık ilk kısmı altı yüz otuz bin oyuncuya bu hafta itibarıyla geri ödenmeye başlandı. Bu noktada da çoğunlukla PayPal gibi fintech çözümleri kullanılıyor bu geri ödemelerde diye not düşmüş olayım. Epic Games'in yanıltıcı tasarım uygulamalarıyla kullanıcıları istemedikleri satın alımlara yönlendirdiği ve çocukların ebeveyn izni olmadan alışveriş yapmasına olanak tanıdığı aslında gerekçe gösteriliyor cezada. Epic Games bu anlaşmayı kabul ederek oyuncu deneyimini iyileştirmeyi ve tüketici koruma standartlarına uymayı da taahhüt etmiş oldu. Oyun sektöründe hep konuştuğumuz, adına da dark pattern dediğimiz bu uygulamalar için oldukça önemli bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Diyeyim ve ikinci haberimize geçeyim. O da ilgi çekici bir konu. Dünyanın en büyük oyun şirketlerinden biri olan Ubisoft, Arbitrum Foundation ile işbirliği yaptı ve çok taze bir Web üç oyunu yayınladı. Henüz bu yayını çektiğimiz saatlerde on iki saat bile geçmemişti üzerinden diyebilirim. Oyunun ismi Captain Laserhawk. Netflix'teki aynı ismi taşıyan bir diziden esinlenerek geliştirildi oyun ve lansman öncesinde Magic Eden isimli platformda dinamik N F T koleksiyonu ücretsiz olarak sunulmaya başlandı oyunla alakalı. Peki bu N F T koleksiyonları ne işe yarıyor? N F T'ler ne işe yarıyor? Oyunculara erken erişim gibi avantajlar sunuyor. Ayrıca oyunun gelişiminde söz sahibi olma imkanı tanıyor. Özellikle Arbitrum cephesi oyunla ilgili oldukça heyecanlı. Yaptıkları açıklamalarda hem oyun geliştirme hem de oyuncu deneyimi açısından bir sektör adına dönüm noktası olacağını söylüyorlar. Bu projenin oyuncular artık sadece hikayeleri takip etmeyecek, oyun tasarımında da söz sahibi olabilecek. En çok vurgulanan konu da bu. Oyun ayrıca Sequence isimli bir cüzdan çözümüyle entegre edilmiş durumda. Bu da yeni başlayanlar için en iyi, en sürtünmesiz Web üç deneyimi sağlanmak için yapılmış bir geliştirme diyorum ve bugünlük haber akışını sonlandırıyorum. Oyun ve Web üç oyunu dünyasından bugünlük bu kadar. Paribu Ventures olarak yakından ilgilendiğimiz ve yatırımlar yaptığımız bu alandaki trend konularla tekrardan karşınızda olacağız. Bu haberlere ve çok daha fazlasına ParibuLog'da ulaşabilirsiniz.
Paribu.